Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve sizlere bugün çoğu videomda bahsi geçen break'i tutmayı öğreteceğim. Break dediğimiz şey seçilmiş bir kartın üstüne serçe parmağımızla bir boşluk tutmak. Bu şekilde kartın nerede olduğunu biliyoruz ve istediğimiz zaman kartı destenin üstüne ya da herhangi bir yere getirebiliyoruz. Break tutmanın en basit yolu seçilmiş kartı gösterdikten sonra serçe parmağınızı üstüne koymak ve geriye kalan kartları üstüne yerleştirmek. Bu tabii ki en basit versiyonu. Sizlere bu videoda inanılmaz bir break tutma yöntemi göstereceğim. Ve bunu yaparken desteği hiç ayırt etmeyeceksiniz. Deste tam kalacak ve inanılmaz yavaş yaptığınız halde kartınızın üzerinde bir break tutabileceksiniz. Eğer video hoşunuza giderse mutlaka videoyu likelamayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bugünkü videoya mutlaka dikkat edin. Çünkü break tutma işlemi çoğu kart numarasında önemli bir görev alıyor. Ama şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle size bu break tutma işleminin ne kadar temiz durduğunu göstermek istiyorum. Destemizden herhangi bir kart seçiliyor. Mesela kartımız Karo 3. Kartı seyirci aklında tuttuktan sonra çok yavaş bir şekilde gördüğünüz gibi destenin içine itiyorum ve bırakıyorum. Ve çok çok yavaş yaptığım halde kartları ayırt etmeden kartınız hala benim kontrolüm altında. Bu şu demek oluyor: İstediğim zaman kartınızın üzerinde ya da altında bir break tutabiliyorum ve tabii ki burada sizin seçmiş olduğunuz kart var. Şimdi size bunu nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi hemen bu break tutma işlemini öğrenelim. Gördüğünüz gibi çok ama çok temiz duruyor. Kartları hiç ayırt etmiyorsunuz. Kartlar tamamen kapalı kalıyor. Yavaşça kartı destenin içine itmenize rağmen seyircinin kartının üzerinde ya da altında break tutabiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey çok ama çok basit. Seçilmiş kartı alıyorsunuz ve öne doğru itiyorsunuz. Bu birinci işlem. Kartı öne ittikten sonra ve kartları kapattıktan sonra seyirciye kartı gösteriyorsunuz. Mesela burada kupa papaz ve seyirci kartı aklında tuttuktan sonra benim de yapmış olduğum gibi kartı yavaşça destenin içine itiyorsunuz. Bunu gerçekten çok yavaş yapabilirsiniz. Kartın yaklaşık 6'da 1'i gördüğünüz gibi hala dışarıda. Kartın 6'da 1'ine vardığınız zaman duruyorsunuz ve son hamlenizi yapıyorsunuz. Bu sefer kartı tamamen destenin içine itiyorsunuz. Bunu yaparken orta parmağınızı bu şekilde kullanıyorsunuz. Yani hızlı bir şekilde kartı destenin içine itiyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şey şu: kartları destenin yanından tutuyorum. Bu şu demek oluyor: üstten destenin üstüne baskı uygulamıyorum. Sadece yanlardan tutuyorum. Şimdi başta da demiş olduğum gibi orta parmağınızla kartı hızlı bir şekilde içeri iterseniz bu şekilde arka taraftan kartınız dışarıya çıkacaktır. Bunu isterseniz birazcık daha dışarıya çekeyim görmeniz için. Bu gerçekten de seçilmiş olan kart. Tekrar gösteriyorum. Kartı yavaşça içeriye doğru itiyorsunuz. Yaklaşık kartın 6'da 1'i belki de 5'te 1'i geriye kaldığı zaman duruyorsunuz ve hızlı bir şekilde orta parmağınızla kartı içeriye doğru itiyorsunuz ve gördüğünüz gibi kartları sadece destenin yanlarından tutuyorum. Yani destenin üzerinde herhangi bir baskı yok. Şimdi kartı itiyorum ve kart hafiften arkadan dışarıya çıkıyor. Şimdi isterseniz biraz seyirciyle konuşabilirsiniz. Break'inizi hemen tutmanıza gerek yok. Çünkü kartınız zaten dışarıya doğru bakıyor. Seyirciyle konuşun ve gerektiği zaman break'inizi kartın üzerinde ya da altında tutabilirsiniz. Kartın eğer altında break tutmak istiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Kartı alıyorsunuz, kaldırıyorsunuz ve serçe parmağınızı yarattığınız boşluğun arasına koyuyorsunuz ve böylelikle seçilmiş kartın altında bir break tutmuş oluyorsunuz. Eğer kartın üstünde break tutmak istiyorsanız yapmanız gereken şu. Kartı sözde destenin içinde kaybediyorsunuz. Tabii ki arka taraftan dışarıya çıkıyor. Ve bu sefer kaldırmak yerine kartın üstüne basıyorsunuz. İçine itiyorsunuz ve tekrardan serçe parmağınızı yarattığınız boşluğun içine koyuyorsunuz ve bu sefer seçmiş olduğunuz kartın üstünde break tutuyorsunuz. Ve bu break tutma işlemi bu kadar basit. Son kez üzerinden geçiyoruz. Bir kartınız seçilmiş durumda. Destenin ortasında yavaşça içeriye doğru itiyorsunuz ve kartın yaklaşık 5'te 1'i ya da 6'da 1'i dışarıya kalacak kadar içeriye doğru itiliyor. Son hamlede kartı hızlı bir şekilde orta parmağınızla içeriye doğru itiyorsunuz. Gördüğünüz gibi desteğin üstünde hiçbir baskı yok. Ve içeri ittiğiniz anda kartınız arkadan dışarıya çıkıyor. Şimdi kartın üstüne basarak ya da altını kaldırarak istediğiniz bir şekilde break tutabiliyorsunuz. Ve bu duruma geldikten sonra seçilmiş kartla istediğinizi yapabilirsiniz. İsterseniz destenin üstüne kontrol edersiniz, isterseniz altına kontrol edersiniz ya da yapmanız gereken şey her neyse onu yaparsınız. Ve böylelikle videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve umarım bu break tutma yöntemini gerçekten kullanırsınız. Çünkü hem çok çok temiz yapılabilen bir şey ve en önemlisi basit bir şekilde tutulabilen bir Break. Eğer video hoşunuza gittiyse mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki likelamayı unutmayın videoyu ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.